Eğer CSGO'da rankın DMG'den düşükse şimdi anlatacaklarımı ya hiç yapmıyorsun ya da yeterince yapmıyorsun. Bu videonun ismini, thumbnail'ını görüp de tıkladıysan zaten bunun bilinçaltında da olsa farkındasın. Veya tabi rastgele tıkladın ve ne diyor lan bu dal diyorsun içinden. İki türlü de açıklamama izin ver. CS'de kendimi nasıl geliştirebilirim dendiği zaman söylenebilecek o kadar fazla şey var ki 3-5 dakikalık videoda anlatılmaz. Zaten CSGO'nun güzel yanı da bu. Oyunu ne kadar çok oynamış da olsan, ne kadar iyi oynuyor da olsan her zaman daha iyi oynayabilirsin. Daha iyi oynamaya başlamanın ilk adımı bunu kabullenebilmek. Her zaman birilerinin senden daha iyi olabileceğini yani. Herkesi geçip dünyanın en iyi oyuncusu da olsan ileride şu anki halini geçeceksin veya başkası seni geçecek. CS oyuncularının her geçen gün daha iyi olduğu bir oyun ve ne kadar uzun süredir piyasada olduğunu düşünürsek sadece oyun oynayıp kaybedip tecrübelenerek oyunda gelişmek çok zor olacak. Zaten bu yüzden YouTube var, benimki gibi kanallar var. Öncelikle senden iyi oynayıp seni vuran herkes anında hile kesin hile demek yerine bir saniye durup neyi yanlış yaptım diye düşünmek kesinlikle gelişmenize çok yardımcı olacaktır. Ama tabi böyle güzel, iyimser, çiçekli böcekli, gelişmeye açık bir kafa yapısına sahip olmanın yanı sıra oyunun nasıl oynandığını iyi bilmek de önemli. CS'de oyunu iyi okuyabilmek, rakibinin ne yapacağını, takım arkadaşlarının ne yapacağını bilip onlara göre hareket edebilmek bu oyundaki en önemli şey. Bugün ikinci en önemli şeyi konuşacağız. Aim. Konu nasıl daha iyi adam vurabilirim olduğu zaman kafanızda bulunması gereken 3 şey var. Bunlardan birincisi crosshair placement dediğimiz, yani aslında ekranınızın ortasının nerede durduğu. Biliyorsunuz ki adamları vurmak için crosshair'ınızın adamların üstünde <laughs> olması lazım yani. Ve crosshair'iniz adamların üstünde ne kadar çabuk olursa o kadar hızlı vurursunuz. CS, Overwatch, Team Fortress gibi oyunların aksine milisaniyelerde ölebildiğiniz veya öldürebildiğiniz bir oyun olduğu için en önemli şeylerden biri adam sizin ekranınızda daha değilken crosshair'ınızın adamın çıkacağı yerde olması. Bu biraz tecrübeyle gelen bir şey. Oynadığınız map'i iyi bilmeniz gerekiyor. Oyuncular haritanın o kısmında genelde nasıl davranıyor falan, bunları bilirseniz daha iyi oluyor. Ama genel bir tavsiye olarak oyununuz şu şekilde değil, bu şekilde görünmeli. Yani azıcık yukarıya ve doğru yöne doğru bakın, farkı hissedeceksiniz.
İkinci önemli aim unsurunun mouse kullanımınızla hiçbir alakası yok. WASD'ye nasıl basıyorsunuz, bununla alakalı. Öncelikle eğer rankınız biraz daha yüksekse bunun farkındasınızdır ama yine de söyleyeceğim. Çıkacağınız yerde adamların olacağını biliyorsanız W kullanarak çıkmayın. Bu sizi çok kolay bir hedef haline getirir. Onun yerine çıktığınız açıya göre A veya D ve savaştığınız oyuncuya tamamen paralel şekilde koşmaya çalışın. Bu onun ekranında çok daha hızlı hareket etmenize ve dolayısıyla sizi vurmasının zorlaşacağı anlamına geliyor. Aynı zamanda bir açı tutarken hareketli olmak çok daha iyi. Çünkü arada bir timing yakalamanıza yardımcı olabilir. Veya prefire atan insanlardan kaçmanıza olanak sağlayabilir. Sadece A, D, A, D, A, D yapmayın. Bir iki kere yaptıktan sonra çok tahmin edilebilir görünebilirsiniz ve insanlar sizi kolay vurmaya başlar. Değişik değişik hareket etmekten kaçınmayın. Bir sağ, bir sol, bir uzun sağ, bir sol. 3 saniye saklanıp kısa sağ, sonra bir anda tekrar uzun sağ gibi oynamak vurulmanızı zorlaştırır. Hareket ederken bir yandan da ateş etmek önemli. Her zaman böyle ateş edin, her zaman böyle hareket edin demiyorum tabi. Bunlar sadece temel bilmeniz gereken şeyler. Ama hareket etme esnasında ateş ederseniz mermileriniz işte böyle görünür. Onun yerine her hareketten sonra 3-4 küçük atış yapmak, sakinliğinizi koruyabiliyorsanız oyununuzda bir anda gelişme gösterir. Evet, geldik üçüncü ve en zor şeye, spray kontrol. 10.000 saat oynayabilirsiniz ve hala bunu tam yapamayabilirsiniz. Çünkü silahtan silaha, mesafeden mesafeye, adamın hareketine göre, sizin hareketinize göre pozisyonunuzu oynama. Bunların hepsine ve muhtemelen daha çok şeye göre değişiklik gösteren bir şey. Ama en azından silahlar diğer oyunlardaki gibi rastgele <laughs> şekilde sekmiyor. Hepsini öğrenebiliyorsunuz. Bunun için güzel bir alıştırma, atölyeye Recoil Master yazıp bu map'i indirip sağdan T-Target'ı seçip alttan Movement Lock'u açıp o yeşil yuvarlağı yapabildiğiniz kadar iyi takip etmek. Bunu birazcık yaptıktan ve sonuçlarınızı inceledikten sonra sprey kontrolünüz gelişecek ve zor durumlardan kendinizi daha kolay çıkartabileceksiniz.
Bonus olarak da her şeyi birleştirerek gibi diyelim, pozisyonlamanızı daha fazla adam vurmak için kullanabilirsiniz. Örneğin diyelim ki Dust 2'de A short tutuyorsun. Takım arkadaşın da A long'u senin için tutuyor. A short'a molotof attın ama molotofun içinden bir kişi koştu. Crosshair'in doğru yerde olduğu için hızlıca vurdun. Sonra aynı yerde durup aynı yeri izlemeye devam edersen az önce ölen rakip takım arkadaşlarına info verdiği için rakipler de sana bakıyor olacaklar. Yani o crosshair'ini doğru yere koy tekniğini senin üzerinde kullanacaklar, hem de çok kolay bir şekilde. O yüzden olabildiğince her kill'den sonra veya her çatışmadan sonra kill çıkartamamış olsan bile sık sık pozisyon değiştirmeye çalış. Konu CS olunca kendini geliştirmek için yapabileceğin çok fazla şey var. Bu birazcık daha temel şeyleri konuştuğum bir video oldu. Ama nasıl doğru şekilde aim çalışılır ve birçok fazlası gibi oyunu daha iyi anlamana yardımcı olacak farklı videolar için abone olabilir ve bunun gibi bilgilerin o kodum s**lak takım arkadaşlarına da ulaşması için videoyu beğenebilirsin.